İyi yapılmış bir dövme kadar dövmenin bakımı da uzun yıllar formunu ve tonlarını koruması açısından önemlidir. Dövme bakımı dövme yapıldıktan hemen sonra başlar. Uygun olan merhem çoğu bölge için 2 saat arayla tekrar eder. Bazı bölgelerde el ve ayak gibi krem sürme süresi değişkenlik gösterir. Kremi ince sürmek derinin hava alması açısından çok önemlidir. Yani çok krem iyi bakım anlamına gelmez. Her krem sürme işlemi öncesinde bölgeyi kuru bir peçete ile silmek hem atan deriyi ve boyayı temizlemek hem de kremi yenilemek açısından çok önemlidir. Gece oldu, yatacaksınız. Burada iki seçeneğimiz var. Birinci seçenek uykucular için. Uykucular yatmadan önce kremi sürüp üstünü streçle kapatırsa sabaha kadar dövme nemli kalacaktır. İkinci seçenek ise bir çalar saat kurup 3-4 saat arayla uyanıp krem sürmektir. Bu iki seçenek de uygun. Dövme bakımı 7 ila 10 gün arasında devam eder. Bu süre cilt yapısına ve kuruluğuna göre değişir. Siz 10 gün yapın, işinizi sağlam alın. 10 gün sonunda bir oh çekersiniz. Ancak dövmenizi bir ömür boyu taşıyacağınız için güneş bakımına da dikkat etmelisiniz.